Evet, sırada çok sevgili enerjik koç burçları var. Evet sevgili koçlar, umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Şimdi bu videoda sizi Haziran ayında neler bekliyor bunları anlatmak için çekiyorum. Haziran hareketli bir ay. Yılın belki de en şanslı aylarından biri diyebiliriz. Yıl çok iyi başlamadı astrolojik olarak. Biraz zorlu açılar vardı Nisan sonuna kadar diyebileceğimiz ama artık Haziran ayı, Mayıs'ta da birkaç tane gergin dolunay, yeni ay vardı. Şimdi artık çok daha rahat bir aya giriyoruz. Güzel açılar var. Güzel gezegen hareketleri var. Gelin isterseniz bunların size olan hediyelerinden hemen bahsetmeye başlayalım. Şimdi Ay'a 27 Mayıs'taki İkizler Burcu'ndaki bir yeni ayla giriyoruz. Bu yeni ayda Merkür kavuşumu var. Ve sizin burcunuzdaki Satürn ve Neptün'den de güzel bir açı alıyor. Yine Kova'daki Plüto'dan da destekleyici bir açı alıyor. Şimdi bu İkizler Burcu'ndaki kuvvetli süper yeni ay dediğimiz yeni ay sizin kardeşleriniz, komşularınız, kuzenlerinizle ilgili konularda bir başlangıça işaret ediyor olabilir. Onların hayatlarında yeni bir başlangıç olabilir. Bu başlangıca sizin de destek verdiğiniz görünüyor. Yani uzun vadeli bir başlangıç olacak belki de. Yine kardeşleriniz, kuzenleriniz veya komşularınızla yakın, birebir çok yakın olduğunuz arkadaşlarınızla bir iş kurma, beraber bir projeye başlama gibi konular olabilir ve bu uzun vadeli olacak. Sonuçları da hani kalıcı olacak bir şeyden bahsediyoruz burada. Bütün bunlar açısından gerçekten sizi destekliyor. Yine böyle kardeş gibi gördüğünüz bir arkadaşınız da olabilir. Hani bu konuda sizin beraber belki yeni başlangıç yapacağınız kişi. Yine burası iletişim evidir. Yani belki iletişim gerektiren bir satış, pazarlama, işte eğitim verme, bir konuda ders verme gibi bir işiniz varsa bu anlamlarda da bir işe başlamayı yine gösteriyor olabilir. Bu iş başlangıcında arkadaşlarınızdan, çevrenizden destek alacağınız, kardeşleriniz belki de yine destekleyeceği bir başlangıç bu. Eğer bu dönemde bu saydığım konularla ilgili bir işe girerseniz veya yeni bir iş kurma gibi bir duruma girerseniz bunun çok kalıcı ve uzun vadeli olacağı ve bunun uzun süredir sizin istediğiniz bir niyetinizin gerçekleşme durumu olduğu da görünüyor. Gerçekten çok güzel bir yeni ay. Bu saydığım konularla ilgili bir niyetiniz varsa bu yeni ayda başlayabilirsiniz. Yine iletişim yeteneğiniz çok güçlü. Yani aramanız, uzun zamandır aklınızda olan işte arayıp belki bir yardım isteyeceğiniz bir arkadaşınız, bir tanıdığınız var veya işte iş arıyorsunuz, insanlara işte size uygun bir iş var mı diye belki sormak istiyorsunuz. Bütün bunlar için kullanılabilir çünkü iletişim yeteneğiniz çok kuvvetli. Burada kendinizi çok iyi anlatacağınız görünüyor. Hani bu anlamda gerçekten telefonlarınızda o hani uzun süredir arayıp da aramak isteyip de Ertelediğiniz ne varsa bunları hem yüz yüze görüşmelerle hem de telefonlarla aktarabilirsiniz. Kendinizi çok iyi ifade edeceğiniz görünüyor. Yine sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorsanız veya bir şey var, bir yaptığınız bir şey, ürün var, onu duyurmak, sesinizi duyurmak istiyorsunuz sosyal medya ile ilgili mecralarda. Yine bunlar için de çok destekleyici bir başlangıç var burada sizler için. 11 Haziran'da ise bundan 2 hafta sonra ise bir Yay burcunda bir dolunay var. Bu Yay burcu da gerçekten sizler için güzel bir alan. Yine sizin 9. evinizde. Yani 9. ev neresi oluyor? 9. ev sizin tatille ilgili, tatil yapmayla ilgili, hani en basitinden belki bir tatil programını yapıyorsunuz veya bir yere tatile gidiyorsunuz 11 Haziran civarında, bilemiyorum. Güzel bir durum var. Yalnız burada işte işlerinizin çok yoğunluğu nedeniyle biraz belki hani o tatile yine gideceksiniz ama hani işlerinizde bir yoluna koymanız da gerekiyor. Hani onu yaptığınız takdirde daha gönül ferahlığıyla bir tatil olabilir. Yine 5. evinizdeki Aslan'daki Mars'tan da güzel bir açı alıyor. Bu tatil çocuklarınızla yapabileceğiniz görünüyor veya işte sevgilinizle, eşinizle, aşık olduğunuz kişiyle beraber bir yerlere gitme şansınız olabilir. Eğer böyle bir şey olsa çok keyifli bir tatil olacağı, çok böyle hareketli, keyifli, güzel bir tatil olacağı görünüyor. Dediğim gibi yani işleri, güçleri, günlük şeylerinizi biraz düzene koyup bunu gerçekleştirebilirsiniz. Tatil dışında akademik kariyerle ilgili başlangıç yapmak isteyen koçlar için güzel, orada bir tamamlanma, bir ödül var bu konularla ilgili. Turizmle ilgili, yayıncılıkla ilgili, işte rehberlik gibi, otellerle ilgili, işte uçaklarla ilgili herhangi bir iş yapıyorsanız bütün bunlarla ilgili bir tamamlanma, bir sonuçlanma olabilir. Burada yine keyif aldığınız bir iş yaptığınız görünüyor. Yayıncılıkla ilgili belki bir şey yapıyorsanız biraz daha yaratıcılığınızı kullandığınız, dikkat çektiğiniz, hem sahne önünde bir iş yapıyorsanız yine böyle dikkat çektiğiniz, ününüzün arttığı bir durum da olabilir. Yine bazı koç burçları içinse bu tür dolunaylar yani dini yerleri ziyaret etmek için de yine sizin için kutsal olan, kutsal olduğunu düşündüğünüz dini bir yerleri ziyaret etmek için de yine kullanılabilir. Bu anlamda da güzel. Hani ne bileyim belki hacca gitmeyi düşünenler vardır. Başka bir camiyi, bir kiliseyi, bir hani inancınıza göre bir yerleri ziyaret etmek, hani kutsal mekanlarda zaman geçirmek, hani bu anlamda da çok güzel manevi bir tatmin duygusu verir. Yine bu dolunayın yöneticisi Jüpiter, Merkür'le beraber Yengeç Burcu'nda sizin 4. evinizde olduğu görünüyor. Yani burada biraz Bir taşınma durumu da söz konusu olabilir. Yani uzaklara taşınma gibi bir durum da olabilir veya bunlarla ilgili bir taşınmayla ilgili bir haberde gelmesi söz konusu olabilir sevgili Koç burçları. Şimdi 10 Haziran'da da şans ve bolluk gezegeni Jüpiter Yengeç burcuna giriyor. Sizin 4. evinize giriyor. Sizi olumlu etkileyecektir burada. Ne konularda olumlu etkileyecektir? İşte aile kurmak isteyenler için, ailelerini büyütmek, çocuk sahibi olmak isteyen koçlar için güzel haberler. Bir yıllık bir etki bu. 2026'nın Haziran'ına kadar devam edecek bir etki. İşte aile kurmak, ailenize yeni bir üye gelmesi, işte ailenizden birinin, kardeşinizin mesela belki evlenme kararı alması, evlenmesi, sizin evlenmeniz, hani bütün bunlar söz konusu olabilir. Yine bildiğimiz, yaşadığımız evi de simgeler. Yani orada da şans var. Yani birçoğunuz ev alabilirsiniz. Evle ilgili bir yatırım olabilir. Bu dönem bir yıl içerisinde ev almak, ev, tarla, arsa almak, bütün bunlarla ilgili yatırımlar yapmak için çok güzel, çok adeta yuvamı diyebileceğiniz bir yere taşınabilirsiniz. Belki hani ben hayatta ev alamam, işte maddi durumum falan diye düşünüyorsunuz. Birden önünüze hiç beklemediğiniz fırsatlar çıkabilir ev almakla ilgili. Bu ev yazlık da olabilir, kendi oturduğunuz ev de olabilir. Hani bütün bunlarla ilgili çok şanslı açılar var yıl içerisinde. 2026 Haziran'a kadar böyle bir durum olabilir. Yine aileden gelecek mutluluklar, anne babadan gelecek yardımlar demektir. Belki hani oradan bir yardım gelecek. Adeta köklerinizden, atalarınızdan gelen mallar, tarlalar, belki bunlarla ilgili bir değer kazanma durumu olabilir. Bütün burada gerçekten güzel, mutluluk verici. Yine 10 Haziran'dan itibaren biraz köklerinizi merak etmeye başlayabilirsiniz. Ailenizin soy ağacını araştırmaya başlayabilirsiniz. Buralarda değişik hikayeler öğrenebilirsiniz. Bütün bunlarla ilgili çalışabilir. Yine ailenizde özellikle yaşlı bireylerle ilgili sağlık sorunları varsa bunların da artık bir şifaya kavuştuğunu bu yıl içerisinde 2026 Haziran'a kadar görebilirsiniz. Çok güzel gerçekten, burada çok güzel çalışıyor şans gezegeni Jüpiter Yengeç Burcu'nda. Oradan size bolluğu, aile ve ev konuları ilgili verecektir. Gerçekten çok heyecanlı bir açı. Ben de sizler için heyecanlıyım. Şimdi 10 ile 20 Haziran arasında yalnız, hani tamam 10 Haziran'da Jüpiter buraya geçiyor. Bu saydığım konularla ilgili size şans verecek. Fakat 10 ile 20 Haziran arasında sizin burcunuzdaki Satürn ve Neptün'de bir karesi var. Yani bu 10 gün içerisinde bu evle ilgili, aileyle ilgili güzellikler, mutluluklar gelecek, başlangıçlar var. Ama bir 10 gün biraz böyle sizin Biraz böyle direnç göstermeniz bu duruma söz konusu olabilir. Belki hani işte ev almak istiyorsunuz ama hani ben yapamam, edemem gibi hani kendinize güvenle ilgili bir problemler olabilir. Veya uzun süredir yalnız yaşıyordunuz. Hani biraz koç burçları bağımsız hareket etmeyi sever. Hani aile kurarsam işte özgürlüğüm kısıtlanır mı? Hani kendi bireysel şeyimi koruyabilir miyim, bireyselliğimi gibi. Hani böyle bazı düşünceler gelebilir. Hani ya yalnız da iyiydim falan diyebilirsiniz. Hani bu 10 günlük süreçte biraz bunları düşünün. İkisini dengelemeniz gerekiyor. Hem kendi isteklerinizi hem ailenizin isteklerini belki dengelemeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra artık çok güzel burada başlangıçlar, güzellikler sizleri bekliyor olacak. 25 Haziran'da esas bu buradaki bu Jüpiter'in etkilerini görmeye başlayacağız. Burada bir yeni başlangıç var. Jüpiter kavuşumlu bir yeni ay var. Gerçekten çok güzel ve Başak'taki Mars'tan da güzel bir etki alıyor. Sizler için böyle evden yapabileceğiniz bir işe başlamak olabileceği gibi bu dediğim gibi ev yatırımı yapmak, ev değiştirmek, ev satın almak, ev satmak, bütün bunlarla ilgili güzel gelişmeler var. Tarla, arazi, bahçe, bu tür şeylere yatırım yapmak için çok güzel. Dediğim gibi aileden bir kişinin sağlığının daha iyiye gitmesi için belki önünüze doktorlar, işte şifacı insanlar çıkacak. Belki bunların sayesinde aile bireylerinizin sağlığıyla ilgili iyileşmeleri için ilk adımları atacaksınız. Belki de ev almak için para biriktirmeye başlayacaksınız. Bütün bunlar için evren çok güzel destekliyor. Yine ailede olan bazı gelişmelerden dolayı oradan size bir para gelebilir. Bütün bunlar için güzel. Aile dediğim gibi belki hani evleneceğiniz bir insanla tanışmanız söz konusu olabilir. Bunların hepsi 25 Haziran itibariyle başlayan 2 haftalık süreçte karşınıza çıkabilir sevgili Koç burçları. Gerçekten çok güzel. Ben sizler adına çok heyecanlıyım. Umarım bütün bu saydığım konularla ilgili pozitif gelişmeler sizi yakalar. Yine bir açıda güzel bir tane daha bahsetmek istediğim konu var. Venüs de 7 Haziran itibariyle sizin ikinci evinize, para evinize giriyor. Venüs de bolluk, bereket gezegeni. Boğa'da da çok güzel çalıştığı için maddi durumunuzla ilgili güzel yatırımlar yapmak, işte paranızı değerlendirmek veya işte yeni bir iş bulmak, gelirlerinizin artması bir şekilde ya da bu gelen paraları daha iyi değerlendirmek şeklinde, yani maddi olarak bir bolluk açısı var 7 Haziran itibariyle. Bu anlamda gerçekten hani güzel çalışacaktır burada Venüs. Bunun da eğer maddiyatla ilgili bir yatırım yapmak veya gelirlerinizi arttırmakla ilgili bir konuyla İlgiliyseniz burada da karşınıza fırsatlar çıkabilir. Hani bu fırsat size gelen bir fırsat. Sizin çok da böyle yorulup çabalayarak gerçekleştirdiğiniz bir fırsat değil. Adeta önünüze gelen bir fırsat. Umarım hani maddi anlamda güzel getirileri olur sizler için sevgili Koç burçları. Evet, bu ay için söyleyeceklerim bu kadar. Gördüğünüz gibi çok genelde olumlu ve mutlu konuştum. Çünkü güzel bir ay. Hepiniz için harika gelişmeler getirmesini diliyorum. Buraya kadar izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve yeni tanıştıysak kanalıma üye olmayı düşünebilirsiniz. Astrolojiyle ilgili videolar paylaşıyorum. Bildirim zilini de açarsanız, orada bir zil işareti var, onu açarsanız da videolarım yayınlandığında önünüze düşer. Böylece keyifli izleme şansı bulursunuz sevgili koçlar. Evet, aşağı yorumlara yazın. Ay sizin için nasıl gidiyor? Paylaşalım hep birlikte. Bakalım astrolojinin tahminleri doğru çıkacak mı sizler için? Evet, harika bir ay diliyorum sizlere sevgili koç burçları.